Bugün aynı tekmenin dört farklı tarzda nasıl atılacağını çalışıyoruz. İlk olarak vuracağımız ayak arkada olduğunda öndeki ayağımız düz. Bunu ilk tekniğimiz anlatmıştık. Burada gardımızı aldık. Vuruş yapacağımız yere ayağımızı vur çek yapıyoruz. Bunu daha önceden anlatmıştık zaten. Vur çek. Bu ilk aşama. Öndeki ayak sabit, arkadaki ayakla vuracağız ve vur çek yapıyoruz, indiriyoruz. Bu tekmenin amacı karşı tarafa güçten ziyade böyle bir kırbaç etkisi yapıp hızlı bir şekilde vurup çekmek. Bu tekmeyi daha güçlü vurmak için öndeki ayağımızı düz tutmuyoruz. Biraz daha dışa doğru hafiften döndürüyoruz tekmeyi atacağımız zaman. Hem vücutla birlikte dönüşü yapıyoruz ve buradan tüm gücümüzle vuruyoruz. Birinde ani bir vuruş, hızlı bir şekilde vurma var. Diğerinde tekmeyi attığımız zaman vücutla birlikte bitirici bir vuruş. Bu ikinci aşaması. Üçüncü aşamasında vuracağımız ayak bu sefer önde olduğu yerden arkadaki ayağımız diğerinin yerine geliyor. Buradan çektik, kaldırdık, indirdik. Daha sonra kaldırdığımız ayağı buradan açıp vuruyoruz. Bu şekilde. Dördüncü aşamamız vuracağımız ayak önde olup gard değiştirerek, yani öndekiyle zıplayıp <laughs> vurmaktansa ayağımızı değiştirdik, vuruşu yaptık, geri indirdik. Şöyleyiz. Son aşamamız yine vuracağımız ayak önde. Bu sefer arkadaki ayağımızı göğüse kadar çekiyoruz. Zıplarken diğerini vuruşunu yapıyoruz. Hareket şu şekilde, vuracağımız ayak önde. Bu şekilde tekniğe çalışıyoruz. Dinlediğiniz için <laughs> sizlere de teşekkür ederiz. Selam verip bitirelim hadi.